Evet değerli izleyicilerimiz, eğer Ankara'ya gelmişseniz, kaleciye uğramışsınız madem, çekeceksiniz badem. Ama bu badem biraz sert badem. Şöyle bir ağzıma atayım dedim, neredeyse dişimi kırıyordum. Anne kolay gelsin.
Sağ ol.
Şöyle bir dön bakalım, cemalini görelim. Ne yapıyoruz anne?
Badem ayıklıyoruz.
Aç bakalım bir tane, taze mi bakalım. Aa bak bu yaş badem.
Yaş daha kuruyor.
E kıramadık, nasıl, nasıl kırıyorsunuz bunu?
Bu sert sert, bunun makinesi var.
Makine mi kırıyor?
Makine kırıyor yukarıda.
Ama şöyle yaptım mı açılması lazım değil mi ya?
Bu yumuşak badem değil, çıtır badem o.
Ne badem bu?
Bu sert badem, çıtır badem kırılır.
Ha ne badem?
Sert sert.
Sert badem.
Ha.
Dur bizim makineyi durdur abi ya.
Dur da.
Bir durdur bakalım. Heh. Gel abi şöyle yakışıklı abi. Değerli dostlar, yakışıklı geliyor. Kaleciyle yakışıklı adamı geliyor. Eşin mi?
Eşim.
Kaç yıllık eşin?
kırk beş.
kırk beş. Duruma göre elli.
elli. He.
Anne diyor ki, isim neydi anne?
Fadime.
Fadime anne diyor ki, sizin isim ne?
Kemal.
Kemal. Kemal'dır diyor benim eşim, badem kırmaktır işim diyor.
Evet.
Kalecik'te bademi kırarsan dişinle ne olur abi?
Dişin acır.
Dişin acır. Aşk mı vardı Kemal abi yoksa görücü usulü mü?
E, evet.
Evet.
Aşk değil.
Ha?
Keskinliyim, bu gollü.
He?
Bu buralı, ben keskinliyim.
Fadime anne aşk mı vardı görücü usulü mü?
Aşkı nerede görüyor? Dedelerimiz ya. Bunun babasıyla benim dedem yaptı.
Allah Allah. Sen adamı hiç görmedin miydi?
Vallahi bu asker hiç görmedim, bu askerdeydi.
Evet.
Kemal abi niye böyle mülayim? Gel şöyle gel. Niye böyle mülayim mülayim duruyorsun?
E, ne yapayım abi?
Ne?
Ne, ne yapayım?
Ee sonra?
E sonra
Sonra ben ava gittiydim bu. İlle beni aldı, ben aldım abi bunu.
Abo. Sen demişsin ya adama ille beni al diye.
ben beş ay sonra gördüm, nişanlandıktan sonra, yalan.
Ya Allah Allah. Nişanı yaptınız birbirinizi görmediniz mi?
Aa, görmedim. Bana bir resim getirdiler. Resme göre verdiler beni. Bana danış, danışmadılar ki.
Nasıldır? Bir dakika, resme göre resmi mi gösterdiler?
Resim göster.
Nasıldı resimde?
E işte. <laughs>
Şimdiki gibi değildi herhalde değil mi?
Değil.
Peki Kemal abi, Fadime ablanın resmini sen gördün mü?
Yok, görmedim.
Görmedim. Görmeden rahmetli babamın bunun e, dedesi.
Dedem. Hacı da arkadaş aman camide arkadaş oluyorlar.
Dur.
Ondan sonra bunu evlendirmeye kalkıyorlar.
Evet.
Benim dedem de diyor ki benim torunum var diyor. Hadi gidelim diyor. Geliyorlar, bana danışma yok, konuşma yok. Beni buna veriyorlar.
İyi de sen resmi niye gönderdin?
Resmi onlar bana getirdi bak diye.
Ha resme baktın. Sen kendi resmini göndermedin.
Ha resim yok. Ben göndermedim.
Göndermedin. Ama sen adamı beğenmesen evet der miydin?
E ben adamı nerede göreyim? Askere
Ama ama fotoğrafı gördün beğendin demek ki.
beğenmedim.
Aa!
<laughs> Böyle.
E, beğenmemiş.
Beğenmedim.
Ya abi be, iyi beğendi beni.
<laughs> Abi
Beğendi beğendi.
<laughs>
beğenmedin de nasıl oldu bu iş?
E, dedelerimiz verince bizlere laf konuşmak düşmüyordu o zaman.
Allah Allah.
Danışma, danışılmadı ki.
Peki sen gördüğünde Kemal abi ya sen beğenmeseydin?
O da beğenmedi.
Beğenmeseydim iş
Ne, o da mı beğenmedi?
O da beğenmediydi ikisi. <laughs>
Allah Allah. Abi sizinkisi biraz karışık iş olmuş ama. Ne?
karışık kuruşuk değil mi abi?
He, vallahi sonuçta nihayeti güzel olmuş yani.
Evet evet sonunda galiba memnun olduk birbirimizden.
Peki ama şimdi tam mutlusun abi.
Evet. Allah Allah razı olsun evet.
Vallahi sizinki değişik olmuş gerçekten Fadime abla ya. Kaç çocuk sonra?
Üç.
Üç tane çocuk oldu. Mutlusunuz. kırk beş yıllık evlilik var.
Evet.
Şimdi de beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Beraber çalışıyoruz.
Badem hasatı yapıyorsunuz.
Badem hasatı yapıyoruz.
Evet değerli dostlar, Kalecik denince dediğim gibi üzüm akla geliyordu ama meyveleri gördünüz.
Onun yanı
Müthiş meyveler var. Hatta elma hasatına da buradan gideceğiz. Şimdi üzüm sıkması, üzüm pekmezi yapacağız. Kemal abiyle Fadime ablaya mutluluklar diliyoruz. İşte karı koca dayanışması, e, toplamışlar, hasatı yapmışlar. Makine kabuğunu ayırıyor. Doğru mu abi?
Evet. Sonra bir de kıracağız bunu.
Orada şimdi sonra bir de kırılacak.
Evet.
Ne zaman kıracaksınız?
Makinemiz var. Bu eti kurusun kıracağız.
Ezci kuruduktan sonra kırılacak.
yukarıda makine var.
Bu da yaş badem. Biz de nasibimizi aldık değerli dostlar. Yolumuza revan olacağız. Annem bizler için ayıklamaya devam ediyor. Ver onları da, nasip bizimmiş demek ki. Yaş bademi aldık değerli dostlar. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.